Merhaba sevgili anneler. Bugün size yeni gelen tulumlarımızı tanıtacağım. Ürünlerimizin içerisinde penye olanları da var, kadife olanları da var. Tercihinize göre siz kendiniz seçeceksiniz. Özellikle şu elimdeki ürünle başlamak istiyorum. Bu ürünümüz Bio Organik markasının gerçekten organik ama yumuşacık da dokusu olan bir ürün. 0-3 ay ile 9-12 ay arası bedenlerini bulabilirsiniz. Hemen şu şekilde bakın, gördüğünüz gibi kruvaze gelen boydan bir çıt çıtı var. Bu da giyim kolaylığı sağlayacaktır. Şu şekilde bir bitiş yapılmış ki sanki böyle üzerindeki sivitmiş gibi bir hava verilmiş. Çok güzel bir ürün gerçekten. Tek renktir. Bunu özellikle belirtmek isterim size. Duruşu da bu şekilde. Yine bir farklı ürün. Böyle hani ince olsun, terlemesin, yumuşacık da bir dokusu olsun diyen anneler tiril tiril hani akıyor dediğimiz kumaşlar olur ya. Gerçekten çok güzel, harika. Özellikle şunu göstermek istiyorum size. Fitilli bir kumaştır. Bunu şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bakın esnekliği o kadar rahat ki %100 pamukludur. Esnek, rahat bir ürün. Boydan çıt çıtlıdır komple. Hemen şöyle küçük bir cep detayı kullanılmış. Şu şekilde bir şapkamız var. Şapkamız özellikle göstermek istiyorum. Bağlamalıdır. Bu şekilde bağladığımız zaman başından da kaymayacaktır şapkamız. Yine iki renktir. Diğer rengimizde görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir mavisi var. Rengin her ikisi de gerçekten çok güzel. Yine şöyle farklı bir modelimiz. Bu birazcık daha kalın penye kumaştır. Dışarıda herhangi bir yerlerde ise içine bir çıt çıtlı body üstüne bir montla dışarı çok rahat çıkabileceğimiz bir üründür. Yine boydan çıt çıtlıdır. Bacak arası çıt çıtlıdır. Yine patikli 0-3 aydan 9-12 aya kadar bedenlerini bulabilirsiniz. Bu elimdeki ürünümüzün yine 3 rengi var. Diğer rengimiz ve şöyle bir rengimiz var. Renklerin gerçekten hepsi çok güzel. Yine farklı bir model. Yine kalın penye olan kumaşlardan bir ürün. Yine bu da boydan çıt çıt. Üstündeki bakın yine burada şöyle bir sivit havası verilmiş yine duruşuna. Yine 0-3 aydan 9-12 aya kadar bedenlerini bulabiliriz. Yine diğer bir rengi ve bir de şu şekilde bir rengimiz var. Renklerin hepsi gerçekten çok güzel. Biraz daha böyle cıvıl cıvıl olsun, ev içerisinde de rahat kullanacağım şeyler diyen anneler için böyle bir pijama havasında cıvıl cıvıl bir ürün. Bakın bu şekilde boydan fermuarlıdır, gizli fermuardır. Fermuarın bitiş yerinde bakın şu şekilde klips yapılmıştır ki boyun altını acıtmaması için. Bu çok gerçekten güzel bir detay. Patiksizdir. 0-3 aydan 9-12 aya kadar bedenlerini bulabilirsiniz. Diğer renkleri de bakar mısınız? Renklerin güzelliklerine gerçekten çok güzel. Yine son olarak bir de pembe rengimiz var.
Yine birazcık kadife şıklığı olsun diyen anneler için bu elimdeki kadifedir. Ama şunu özellikle belirtmek istiyorum. Bakın içerileri tamamen pamuklu penyedir. %100 pamuklu penyedir. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü kadifeler genelde ısıtmaz ki içi dışı kadife olarak üretilir veya iç kısmının naylon kısmı yüksek olarak üretilir ama bunu özellikle belirtmek istiyorum. İçerisi %100 pamuk olduğu için asla ısıtma problemi yaşamayacağız. Daha çok böyle kadife şıklığı seven anneler için 0-3 aydan 9-12 aya kadar bedenleri var. Yumuşacık bir dokusu var ve şöyle de bir şapkamız var. Şapkamız penyedir. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Lastik kısımları esnektir. Asla bebeğinizin bakın başını sıkmayacaktır. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bunun hemen şöyle bir diğer rengini gösteriyorum. Aynı ürün, sadece mavi rengi. Polar. Dışarı çıkarken böyle çok kalın bir şey istemiyorum ama hani böyle omuzları bebek arabası içinde veya normalde de sıcak tutsun diyen anneler için önereceğim. Bu tamamen polar, boydan fermuarlıdır. Kalın bir doku değildir. O çok rahattır. Özellikle belirtmek istiyorum size. Eldivenler kendisi şu şekilde ters çevirerek bakın eldivenleri kapatabiliriz. Aynı şekilde burada da aynı işlemi uygulayabiliriz. Bakın açıyorum. Buralar bu şekilde, yine kapatıyorum. Patikli hale dönüşmüş oluyor. Kapşonludur. Şöyle çok da tatlı bir görüntüsü vardır. Pembenin üzerine beyaz, hemen desen renk detayını yakından göstermek istiyorum. Beyaz puantiyeleri var. Hemen yine 3 renktir bu. Diğer rengimiz ve bir de şu şekilde. Renklerin hepsi gerçekten çok güzel. Yine polar olup farklı bir ürün. Bu tamamen patikli. Kol uçlarında bakın şu şekilde bir tüy havası verilmiş. Aynı işlem yine yaka kısmına da kullanılmış. Yine 0-3 aydan 18-24 aya kadar bedenlerini bulabiliriz. 12-18'e kadar bedenlerini bulabiliriz. Şu şekilde bir şapkası var. Şapkamızın üç kısımlarında püskülleri var. Bakın şu şekilde duruşunu göstermek istiyorum size. Çok da hoş duruyor. Yine bu ürünümüzün diğer rengi, ama renk çok tatlı. Bakar mısınız? Ve hırka yine böyle kadife, dışarı çıkarken giyebileceğiniz, ne çok kalın ne çok ince ama tekrar belirtiyorum, şu şekilde gerçekten çok güzel bir dokusu var. Çift katlıdır. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Kapşonlu. 0-3 aydan 24 aya kadar bedenlerini bulabiliriz. Tek renktir.
Biraz daha kalın, kaban havasında olsun, tam soğuklarda kullanacağım diyen anneler için gerçekten harika bir ürün. Dışarısı bakın şu şekilde tamamen tüylüdür. Ama içerisi, onu özellikle göstermek istiyorum. %100 pamuklu penye kumaştır. Şu şekilde. Yine 0-3 aydan 24 aya kadar bedenlerini bulabilirsiniz bu ürünün. Bir başka ürünümüz de yine kalın olsun ama kozmonot gibi olsun diyen anneler için özellikle belirtmek istiyorum. Gerçekten çok güzel. Boydan fermuarlı, fermuarın bitiş yeri bakın yine kapalıdır. Boyun altı tahrişi yapmaması için iç tamamen penye kumaştır. %100 pamuklu penye kumaştır. Patiklidir. 9-12 aya kadar bedenlerini bulabilirsiniz. Şu şekilde kapşonludur. Popo kısmında görmüş olduğunuz gibi şöyle bir detay kullanılmış. Çok sevimli duruyor kesinlikle. Bebeğinizi bunun içinde hayal edin. Çok çok sevimli duracak. Ama en önemlisi dediğim gibi %100 pamuk kumaşlar oluşu. Bebeklerimizde herhangi bir şekilde alerji reaksiyonları vermeyecek ürünlerdir. Güvenle kullanacağınız ürünlerdir. Kesinlikle tavsiye ederim ama hangisini tercih ederseniz edin, tekrar söylüyorum, kesinlikle güvenle kullanacağınız ürünlerdir.